Sorgulayan Müslüman'dan herkese merhaba. Bu videoda Nisa suresinin 34. ayetinde anlamı fazlasıyla tahrif edilmiş olan vadribuhunne ifadesini, yani darabe fiiline verilen dövün anlamını ele alacağız. Nisa suresi 34. ayetin tamamını değil, yalnızca dövün diye tercüme edilen kısmını ele alacağız. Nisa 34'te sadece darabe fiili ile ilgili değil, erkeklerin kadınların üzerine kavvam olması, salih kadınların kanitatün olması ve bazılarının bazılarına üstün kılınması gibi tartışılan farklı konular mevcuttur. Yani biz bu videoda er-ricalu kavvamuna alen-nisa ne demek, fes-salihatu kanitatun ne demek, nasıl anlaşılmalı, bu konuları işlemeyeceğiz. Yalnızca ellâti tehâfûne ifadesinden sonrasını ele alacağız. Diğer konular belki ilerleyen zamanlarda müstakil birer video çalışması olarak ele alınabilir. Ayetin inceleyeceğimiz kısmına bakalım. Ellâti tehâfûne nüşûzehunne. Geçimsizliklerinden korktuğunuz kadınlara. Ellâti aslında doğrudan kadın demek değildir. Ellâti cemi müennes bir ismi mevsuf olduğu için dolaylı olarak gramerden kaynaklı biz bunun çoğul ve dişil olduğunu anlıyoruz. Nüşuz ifadesi için iffetsizlik ve geçimsizlik olarak iki farklı anlam verilir. Biz geçimsizlik anlamının Kur'an bütünlüğünde bu ifadeye verilecek en uygun anlam olduğunu düşünmekteyiz. Fakat bu videoda bu görüşümüzü gerekçelendirmeyeceğiz. Yalnızca darabe ifadesinin incelenmesine odaklanacağız. فَعِزُوهُنَّ. Onlara öğüt verin. وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَدَاجِعِ. Yataklarda yalnız bırakın. وَدْرِبُوهُنَّ. Ve onları dövün diye çevrilen kısım. Biz buradaki vadribuhunne yani darabe fiilinin onları dövün diye anlaşılamayacağına dair deliller getireceğiz. Fe inne ta'nekum felâ tebğû aleyhinne sebîlen. Artık size itaat ederlerse onların aleyhine başka bir yol aramayın. Buradaki itaat kelimesine de kısaca değinelim. Türkçemizdeki itaat kelimesinin kullanımıyla Kur'an'daki itaat kelimesinin kullanımı aynı değildir. Kur'an'da itaat gönül rızasıyla kabul etmektir. Zorla kabul etmek değildir. Allah Fussilet suresinin 11. ayetinde İ'tiya tev'an ev kerhen buyurur. Yani itaat ederek veya istemeyerek gelin. Bu ayette de görüldüğü gibi itaat zorla, istemeyerek bir eylemi yapmanın tam zıttı olarak kullanılmıştır. İnna Allaha kâne aliyyen kebîrâ. Allah kesinlikle yüce olan, kesinlikle büyük olandır. Ayette nuşuzundan korkulan kadınlara öğüt vermemiz, yataklarda yalnız bırakmamız ve onlara darabe fiilini uygulamamız söyleniyor. Eğer kadın gönüllü bir şekilde itaat eder, kocasının öğüdünü dinler ve nuşuzuna artık son verirse, erkeğin de işi yokuşa sürmemesi isteniyor. Geleneksel din anlayışında bu ayetteki darabe ifadesine genellikle vurun, dövün ve benzeri anlamlar verilmiştir.
Darabe fiilinin Arapçada ona yakın anlamı olduğundan söz edilir. Kur'an'da bu kökten türetilmiş kelimeler toplam 58 defa geçiyor. Bu ayetlerde darabe fiili şu anlamlarda kullanılmıştır. Örnek vermek anlamında 31 defa, fiziksel vurmak anlamında 13 defa, damga vurmak anlamında 4 defa, savaşa çıkmak anlamında 3 defa, yolculuk anlamında da yine 3 defa, bırakmak, uzak tutmak anlamında 1 defa, kişilerin arasını ayırmak, arasına engel koymak anlamında bir defa, öldürmek, boynunu vurmak anlamında da yine bir defa kullanılıyor. Görüldüğü üzere darabe fiili Kur'an'da 8 farklı anlamda kullanılmış. Bu anlamlardan biri de boyunlarını vurmak, yani öldürmek. Şükredelim ki en azından geleneksel din anlayışı kadınlar için darabe fiilinin bu anlamını kullanmamış. Genellikle darabeye dövmek diyenler nuşuza da iffetsizlik, namussuzluk ve benzeri anlamlar yüklemektedir. Darabe fiilinin dövme anlamını ele alırken nuşuz kavramına da bazen geçimsizlik, bazen de iffetsizlik deyip iki görüşü de beraber ele almayı daha isabetli bulduk. Şimdi bu ayetteki darabe fiilinde neden dövmek anlamı verilemeyeceğinin delillerinden bahsedelim. 1. Ahzab suresi 21. ayette Resulillahi usvetun hasenetun, yani Allah'ın elçisi güzel bir örnektir der. Eğer Kur'an'a göre herhangi bir geçimsizlik durumunda kadınları dövebiliyorsak sevgili peygamberimizin de böyle bir durumda bu ayeti uygulamasını beklerdik, değil mi? Halbuki Kur'an'da ey Nebi eşlerine de ki eğer dünya hayatını ve onun ziynetini istiyorsanız o zaman gelin size boşanma bedellerinizi vereyim de sizi güzellikle salıvereyim denmektedir. Burada Nebi'nin eşlerinin dünya süsünü, dünya hayatının güzelliğini istemelerinden kaynaklı bir geçimsizlik vardır. Eğer bu bir geçimsizlik nedeni olmasa Allah'ın peygambere gelin sizi güzellikle salıvereyim dedirtmesi anlamsız olacaktır. Açıkça dünya hayatını arzulamayla ilgili Nebi'nin eşlerinden kaynaklı bir geçimsizlik olmasına rağmen Allah sevgili peygamberimize eşlerini dövmesini değil, onlardan güzellikle ayrılmasını söylemiştir. 2. Nisa 34. ayetteki darabeye vurun anlamı vermek Kur'an'ın bu fiili kullanım şekline de uygun olmayacaktır. Çünkü Kur'an darabeyi 13 defa fiziksel vurmak olarak kullansa da hiçbir yerde bir insanın başka bir insana vurmasını anlatırken bunu kullanmaz. Mesela Nur suresi 2. ayette zina eden kadın ve erkeğin cezası için o ikisine de 100 sopa vurun der. Fakat buradaki vurma fiili için darabe değil feiclidu der. Aynı şekilde Kassas suresi 15. ayette bunun üzerine Musa ona bir yumruk vurdu derken de darabe değil vekeze fiili kullanılmıştır. Zariyat suresi 29. ayette de bunun üzerine karısı bir çığlık atarak elini yüzüne vurdu ifadesinde yine vurma darabe ile ifade edilmemiş sakket ifadesiyle anlatılmıştır.
Yani anlatmaya çalıştığımız darabe fiilini insana vurmak diye almak, Kur'an'ın bu kelimeyi kullanırkenki yapısal bütünlüğüne ve Kur'an'ın bu fiili kullanış şekline aykırıdır. 3. Nur suresi 6, 7, 8 ve 9. ayetlerde bir kocanın eşini zina suçu ile suçlaması ve herhangi bir şahit olmaması durumunda ne olacağından, nasıl bir hüküm verileceğinden söz eder. Koca Allah adına 4 defa yemin edip 5. defada da eğer yalancılardan ise Allah'ın lanetinin kendi üzerine olmasını söylüyor ve bunun aynısını eşi de yapıyorsa, yani Allah adına 4 defa yemin ederek şahitlik ediyor, 5. defada da eğer kocası doğru söylüyorsa kendi üzerine muhakkak ki Allah'ın gazabı olsun diyorsa, böyle bir durumda suçlanan kadına hiçbir dünyevi ceza uygulanmaz ve kadın suçsuz sayılır. Kur'an kocası tarafından zina ile suçlanan ve bu suçlamayı reddeden herhangi bir kadın için ondan ceza kalkar derken daha açık bir zina suçlaması bile olmayan bir kadın için nasıl olur da dövülebilir diyebilir. Darabeye dövmek anlamı vermek Nur suresinin bu bahsettiğimiz ayetlerine zaten tamamen aykırıdır. 4. Belirttiğimiz gibi itaat gönülsüzce değil, gönüllü olarak yapılan bir eylemdir. Eğer bir kadın kocası tarafından dövülüyorsa burada karısı nasıl gönül rızasıyla adama yönelebilir? Nasıl gönül rızasıyla sağlıklı bir ilişki yürütebilir? Kadın iyi bir dayak yedikten sonra her şey düzelecek, aile huzuru sağlanacak mıdır? Bu çok açık bir biçimde mümkün değildir. Toplumsal bir yapı olan ailedeki bir huzursuzlukla ilgili bırakın meseleyi çözmeyi, meseleyi iyice kötüleştiren bir emrin Allah tarafından verilmesi zaten mümkün görünmemektedir. 5. Nisa suresinin 128. ayetinde bu sefer erkeğin nüşuzundan söz edilir. Eğer bir kadın kocasının nüşuzundan veya kendisine sırt çevirmesinden endişe ederse aralarını düzeltmelerinde kendileri için bir sakınca yoktur. Eğer kadının nüşuzu halinde kadını dövüyorsak ve aynı nüşuzu erkek yaptığında Allah barış hayırlıdır diyorsa, burada açık bir adaletsizlik olacaktır. Erkek aile içindeki huzursuzluğun sebebi ise barışmak iyidir. Kadın buna sebep olursa kadınları dövebiliriz demek Allah'ın Kur'an'da üstünde ısrarla durduğu adalet anlayışına aykırıdır. Nuşuza namussuzluk, iffetsizlik ve benzeri anlamlar veriliyorsa durum daha da vahimdir. Çünkü zinanın cezası Kur'an'da bellidir. Eğer bir adam bunu yapmış ve şahitler de getirilmişse bu adamın yaptığı şey için Allah'ın artık barışmanızda günah yoktur demesi namussuzluk yapan adamın karısına senin kocan seni aldattı, başka bir kadınla zina yaptı ama sen artık barışabilirsin demek olacaktır. Kadın bu namussuzluğu yapınca kadına yaptırımlar uygulayıp yataklarda yalnız bırakıp dövüyoruz ama bunu erkek yaptığında barışıyoruz. Aynı namussuzluğu erkeğin yapması ve Allah'ın erkek yapınca barışmanızda günah yoktur, barış daha iyidir demesi. Kadın yapınca ise dayak yemesi Kur'an'ın en temel emirlerinden olan adalet anlayışına sığabilir mi?
6. Nisa 34'te de Nisa 128'de de nuşuzu yapan kadınlar ve erkekler değil, nuşuz yapmasından korkulan kadınlar ve erkeklerden bahsedilmektedir. Yani ortada daha bir nuşuz yoktur. Darabeye dövmek dersek karısı aslında bir geçimsizlik yapmadığı halde böyle anladığını söyleyerek kadına öğüt veren ve hala daha kadının kendisine itaatsiz davrandığını ve diklendiğini düşünen bir adama Allah karını böyle düşündüğünde bile sınırsızca dövebilirsin demiş olacaktır. Sınırsızca diyoruz çünkü metinde kullanılan darabe ifadesi bize herhangi bir sınırlama getirmemektedir. Darabe fiilinin ne zamansal, ne bölgesel, ne de şiddet olarak bir sınırı metinde olmadığı için koca sadece kuruntusundan dolayı karısını haksız yere hastanelik edebilecek ve bu da ayetle sabit Allah'ın emri olacaktır. Eğer nuşuza iffetsizlik dersek de durum aynıdır. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki erkeklerin de kadınların da bir kısmı çok kıskanç olabilmekte. Eğer Nisa 34'teki nuşuzu namussuzluk olarak alırsak, buradaki ifadeden hareketle birçok kıskanç erkek karısını uyaracak, yataklarında yapmadıkları bir şey için yalnız bırakacak, bunu yaparak onlara psikolojik baskı uygulayacak ve daha sonra ortada olmayan bir şeyden ve kıskançlıklarından dolayı kadınlarını dinen hastanelik edebiliyor olacaklar. Allah da buna müsaade etmiş, hatta emretmiş olacaktır. Daha ortada bir suç yokken sadece kaygılardan ve kuruntulardan dolayı Allah'ın bir tarafa diğerini dövme yetkisi vermesi Kur'an'daki adalet, akıl ve mantık anlayışına tamamen zıttır. Tüm bunlar göz önünde bulundurulursa Nisa suresi 34. ayetteki darabe ifadesine dövün anlamı vermenin birçok açıdan hatalı olduğu görülecektir. Peki darabe fiiline hangi anlamı vermemiz ayetin bağlamına ve Kur'an'ın bütünlüğüne uygun olacaktır? Zuhruf suresi 5. ayette "Efenadribu ankumuz zikra safhan en kuntum kavmen müsrifin." Yani siz haddi aşan bir toplumsunuz diye. Sizi zikirle yani Kur'an'la uyarmayı bırakalım mı? Burada bırakmak diye çevirdiğimiz kelime darabe fiilinin muzari cemi çekimidir. Buradaki nadribu ifadesi meallerde çok büyük oranda aynı çevrilmiştir. Vazgeçmek, bırakmak, terk etmek, uzak tutmak vesaire. Görüldüğü gibi darabe fiili Kur'an'da bırakma anlamı olan bir fiildir. Buradaki darabenin boşamak değil de bir süre ayrı kalmak olarak anlaşılması gerektiğiyle ilgili nedenlerden söz edelim. Kur'an'da erkeğin boşanması darabe fiiliyle hiç geçmemektedir. Kur'an'da boşanma talak diye isimlendirilir. Yani burada darabeye talak yani boşanma denilmesi Kur'an'ın bu kelimeyi hiç kullanmadığı bir şekilde kullanmaya çalışmak olacaktır ki bu da Kur'an'ın bütünlüğü açısından hiç makul durmamaktadır. Çünkü Kur'an boşanmayla ilgili ayetlerde talaka fiilini kullanmaktadır. Hiçbir yerde darabe fiili boşanma anlamında kullanılmamıştır. Bu video çalışması gerçekten çok uzun süren ve derin bir araştırmanın sonucu oldu. Eğer çalışmalarımızı faydalı buluyorsanız beğenip paylaşarak daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilir ve bu şekilde de bize yardım edebilirsiniz. Aklınızdaki soruları veya önerileri bize yorum olarak iletebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.